Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, hepinize Şubat ayından merhaba. Evet, bu ay paranız, gelir gider dengeniz, bütçenizin dikkat çektiği bir ay olacak. Özellikle beklediğiniz alacaklarınız varsa bu prim olabilir, bonus olabilir, uzun süredir bekliyor olabilir, belki miras, nafaka gibi konular gündemde olabilir, mahkemeler. Bunun dışında eşiniz ve ortaklarınızın kazançlarıyla, iş hayatıyla ilgili gelişmeler olabilir. Yine kredi başvuruları, ödemeleriniz, vergiler, kiralar hepsinin aslında gündemde olduğu bir ayda olacaksınız. Evet, hemen ayın başında Venüs Kova burcuna geçiş yapıyor olacak ve Merkür Retrosu'nun da Kova burcunda oluyor olması demek ki bu konularla ilgili size eskiden kalmış, özellikle mesela beklediğiniz bir prim vardır ya da bonus vardır. Uzun süredir bekliyorsunuzdur. Bununla ilgili 11 Şubat yeni ay ile beraber yeni haberler almanız mümkün olabilir. Eğer bir kredi başvurusunda bulunduysanız, özellikle 30 Ocak ve öncesi ise yine yeni ay bununla ilgili haberleri tetikleyecektir. Ancak yeni bir başvuru yapmamanızı özellikle 21 Şubat ancak 25 Şubat'a kadar, çünkü bir de Merkür'ün hızlanma süreci var, tavsiye ediyorum. Bu tarihe kadar yaptığınız yeni başvurularda belki engeller, işte gecikmeler, yanlış evrak gönderilmesi, evrakların kaybolması gibi problemlerle karşılaşabilirsiniz. Yine ayın genelinde bankacılık işlemlerinize son derece dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle online olarak şifrelerinizi iyi korumanızı tavsiye ediyorum. Evet, bu ay 11 Şubat'taki yeni ayın özellikle etkilerini en fazla hissedeceğimiz tarihler 17 Şubat ve civarı olacaktır. 18 Şubat ve 19 Şubat günleri de özellikle dikkat çekmektedir. Bu süreçte belki yine kazançlarınız, yani başvurularınızla ilgili, işte kredilerinizle ilgili, eşinizin kazançlarıyla ilgili konularda haberler alacaksınız. Bütçenizi tekrardan düzenlemek, gereksiz ödemeleri, gereksiz harcamaları kesmek için uygun zamanlar. Aynı zamanda yabancılar, yurt dışı, işte yurt dışı ile olan iş ilişkileriniz, ticari konular gündeme gelecek gibi gözüküyor 18-19 Şubat civarında. Eğer mahkemelerden sonuçlar bekliyorsanız ve bunun sonucunda bir para alacaksanız bununla ilgili sonuçlar bu tarihlerde geliyor olabilir. Bir eğitime başlamak, eğitimle ilgili sonuçlar alabilmek, eğer başladıysanız ve devam ediyorsanız belki bir sınav olabilir. Bununla ilgili sonuçlar alabilirsiniz. Bu tarihlerde dikkat çekiyor. Ameliyat olmak gibi bir konu gündemdeyse eğer, yine kronik bir rahatsızlık varsa bu tarihlerde dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Check-up'larınızı, kontrollerinizi aksatmamanız gerekiyor.
Evet, 23 Şubat'ta Mars ve Plüton arasında güzel bir enerji var. Hem ikili ilişkileriniz hem arkadaşlarınız ve gruplardan destek görüyorsunuz. Cebinizdeki yine paranın, iş hayatınız kaynaklı kazançlarınızın ön planda olduğu tarihler olacak. Ve 25'inde Venüs, 25 Şubat'ta Venüs dost burcunuz Balık burcuna geçecek. Sizi son derece güzel bir şekilde destekleyecek. Aslında daha böyle keyif aldığınız, hayata karşı bakış açınızı böyle biraz daha yumuşattığınız bir süreçtesiniz. Hayalleriniz, idealleriniz ön plana çıkacak bu tarihlerden itibaren. Hemen 27 Şubat'ta da Başak Burcu'nda, yine size dost enerjide olan Başak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Evet, Başak Burcu dolunayı ile beraber aslında yeni bir eğitim programına belki de imza atmak isteyeceksiniz. İşte o vizyonunuzu, bakış açınızı değiştirecek yeni bir şeyler hayatınızda başlayabilir. Bunun dışında kardeşleriniz, yakın çevre ilişkileriniz, belki onların hayatıyla ilgili gelişmeler olabilir. Bir anlaşmaya imza atmak, yeni ayda başlayan bir konu belki burada tamamlanabilir. Özellikle eğer bir gayrimenkul alışı, herhangi bir mal, mülk almak istiyorsanız burada belki sonuçlanıyor olabilir. Yine teknolojik aletlere eğer yatırım yapmak istiyorsanız, bir şeyler alacaksanız yeni, bu dolunay daha uygun. Merkür Retrosu da son bulmuş olacak. Evet, Şubat ayı benden bu kadar. Bir dahaki ay görüşmek üzere. Lütfen YouTube kanalıma üye olmayı unutmayın. Sevgiler.